Evet, hemen borsaya bakalım. Yurt içinden başlayalım dünya borsalarına. BIST yüz endeksine baktığımızda dokuz bin altı yüz yetmiş yedi puandan şu anda yüzde sıfır nokta on sekizlik bir artış ile devam ediyor. Peki dünkü kapanışa baktığımızda doksan sekiz nokta dokuz milyar T L'lik bir hacim ile kapanışta ise yine yeşillenmiştik. yüzde bir nokta seksen ikilik bir artış ile kapanışı gerçekleştirmiştik. Acaba e, şunu e, soruyor herkes, e, karşılaştığım insanlar daha doğrusu, e, on sekiz Mart'a dönecek miyiz diye sorular geliyor. Evet, hakikaten on sekiz Mart'ı anımsatan bir tablo ile karşı karşıyayız. Dolayısıyla da şimdi o noktaya e, hızlı adımlarla ilerliyoruz. E, spor endeksine baktığımızda yüzde bir nokta seksen birlik dünkü kapanışa göre en yüksek sektörlerden bir tanesi karşımıza çıktı. Kaybeden sektörlere baktığımızda menkul kıymetleri görmekteyiz. Orada da yüzde sıfır nokta ellilik bir kaybımız var. Peki şimdi dünya borsalarına şöyle bir bakalım. A B D ile başlayalım. Dow Jones'un, S and P beş yüzün ve Nasdaq özellikle teknoloji hisselerinin öncülük ettiği ve e, A B D borsalarını yukarıya çeken, en çok çeken e, endekslerden iki tanesinden bahsedeceğim. S and P beş yüz yılın başından bugüne kadar çok ciddi artışları kaydederken Nasdaq ise onun hemen arkasından geliyor. Çünkü teknoloji hisselerinin oldukça yoğun olduğu iki endeksten bahsediyoruz. Dolayısıyla da Dow Jones da bugün yine artıda, dün yatay negatifteydi, bugün artıda. E, dolayısıyla da Dow Jones'a baktığımızda yüzde sıfır nokta yirmi beşlik bir artışı görüyoruz. Londra'daki ticaret müzakerelerinin ikinci dönümünde e, orada yine pazarlıklar olmuştu. Bunu da yine Yusuf Doğan e, konuğumuz, ekonomist, kendisine soracağız. Acaba o müzakerelerden neler çıkacak diye. Ancak ve ancak müzakerelerden iyi sonuçlar çıktığını düşünüyoruz. Hem Çin tarafında teknoloji e, alanında e, özellikle teknolojiyle ilgili e, geri adım atmalarını bekliyor A B D tarafı. Nadir toprak elementler tarafında Çin ise o anlamda yine gümrük tarifelerinde bir indirim yapacağını, bir gevşeme yapacağını söyledi. A B D borsalarından sonra hemen Avrupa'ya bakalım. Avrupa'da hala hazırda devam eden borsa e, oldukça yeşil görünüyor, oldukça e, verimli görünüyor. Hem Londra hem e, Paris C A C kırk ve İBEX'e baktığımızda burada da yine oldukça pozitif e, ayrıştığını görmekteyiz. Frankfurt D D A X'ın dışında. Peki bir de Asya'ya bakalım. Asya'da esasında çok da A B D borsalarından farklı bir fotoğraf göstermiyor bize. Özellikle Güney Kore son iki haftadır oldukça iyimser ilerliyor. Her gün neredeyse yüzde birlik, yüzde ikilik bir artış ile karşımıza çıkıyor. Bugün yine yüzde bir nokta yirmi üçlük artışı takip ediyoruz. Hong Kong'a baktığımızda yüzde sıfır nokta seksen dörtlük artışı. Şangay e, endeksine baktığımızda ve Nikkei, orada da yine artışlar paralel olduğunu söyleyelim. Ve hemen konuğumuza dönelim isterseniz, daha fazla lafı uzatmadan konuğumuz acaba özellikle hem Asya'da hem Avrupa'da hem de A B D tarafında e, gelişmeleri nasıl fiyatlıyor diye sormak istiyorum. Yusuf Doğan, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkürler. Öncelikle yurt içinden başlayalım isterseniz. BIST yüz endeksine baktığımızda hala hazırda dokuz bin altı yüz yetmiş sekiz, yüzde sıfır nokta ikilik bir artışı takip ediyorum. E, giderek artan bir ivmesi var. Neler söylersiniz BIST yüz endeksi için?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi Borsa İstanbul yüz Endeksi son dönemlerin e, en iyi momentum ataklarından bir tanesini gerçekleştirdi. Şu anda da artık bizim için kritik seviye dokuz bin yedi yüz seviyesi.
Hı hı.
Neden e, diyecek olursa izleyicilerimiz, dokuz bin yedi yüz seviyesinde iki yüz günlük hareketli ortalamamız bulunuyor.
Hı hı.
Uzun bir dönem iki yüz günlük hareketli ortalamanın aşağısında baskılanan bir fiyatlama gözlemlemiştik. Ancak son e, hamlelerle birlikte iki yüz günlük ortalamaya yakınsamaya çalışan bir fiyatlama izliyoruz. Dolayısıyla özellikle iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstüne bir yerleşim olursa sonraki hedef, e, elbette ki beklentiler dahilinde on binli seviyeler olacaktır. Bunun için aslında en önemli katalizör ne diyecek olursanız, e, dün Merkez Bankası'nın, e, yaptığı depo ihalesini demek mümkün. Çünkü bu depo ihalesinde, e, karşımıza kırk altı seviyesi çıkmıştı. Bu aslında şu demek, örtülü bir faiz indirimi demek mümkün. Yani Merkez Bankası piyasalara ben faiz indirebilirim. E, şu anda efektif faizi politika faizine yakınsayacak bir ihale yapıyorum, e, şeklinde bir güdüleme yaptı aslında piyasalara. Piyasalarda bunu, e, Merkez Bankası'nın istediği gibi algıladı. Bunu hem bankacılık tarafında hem defansif hisseler tarafında hem de gayrimenkul yatırım ortaklığı sektörü hisseleri tarafında, yani faiz duyarlılığı yüksek hisseler tarafında çok net bir şekilde gözlemledik. Bunların neticesinde de Borsa İstanbul yüz Endeksi yukarıya doğru hareketlendi. Elbette Mayıs ayındaki aylık enflasyonun da bir nokta elli üç gibi oldukça iyi bir seviyede gelmiş olması, yine yıllık enflasyon ve çekirdek enflasyonun da aslında beklentilerden çok daha hızlı bir momentumla otuz beşe yakınsaması, E, makroekonomik anlamda bizim iyi gittiğimizin, dolayısıyla da Merkez Bankası'nın yaptığı proaktif uygulamaların makroekonomik anlamda oldukça çıktılarının pozitif olduğunu gösterdi. Bu da yakın gelecekte olası bir faiz indirim beklentisiyle Borsa İstanbul'da, e, alımlarla birleşti diyebiliriz. Bir de tabii yabancının bakışı da önemli.
E, Türkiye'ye en büyük yatırım yapan fonlardan birisi olan M S C I Türkiye Endeksine yaklaşık beş milyon dolarlık bir fon girişi oldu. Dün açıkladıkları pozisyonlara baktığımızda da, e, hemen hemen Borsa İstanbul'daki bütün hisselerde pozisyonları arttırdıklarını gözlemledik. Bu bize aslında şunu, e, düşünmeye sevk ediyor. Hem C D S'lerde üç yüz e, bareminin altında devam ediyoruz. Bir yandan enflasyonda hem aylık bazda hem çekirdek hem yıllık bazda gerileme var. E, dolayısıyla C D S spreadlerinde de gelişmekte olan ülkelerden pozitif bir ayrışma, yabancıların da artık Borsa İstanbul'a olan ilgisinin artarak devam edeceği bir dönemin başında olduğumuzu bizlere söylemesi açısından önemli. Dolayısıyla bu tarafta referans seviye olarak özellikle dokuz bin yedi yüz seviyesini takip etmek pozisyonlanma bağlamında oldukça rasyonel olacaktır.
Peki, yani aslında e, faiz e, bu alandaki patikası da açılmış oluyor mu? Yoksa sizin dediğiniz gibi e, depo ihalesinde özellikle yüzde kırk altının yüzde kırk altıya oturması bir ön faiz e, yaptığı adımı sonrası Temmuz'u garantilemiş mi oluyor? Son böyle hani çok kısa bir yanıt alırsam buna çok sevinirim.
E, bunun cevabını aslında likidite fazlasının, e, ihale, de, depo ihalesinden fazla olmasından dolayı haftaya pazartesi söylemek çok daha doğru olacaktır. Eğer haftaya pazartesi efektif faiz politika faizine yakınsarsa sizin dediğiniz senaryo fiyatlanabilir.
Peki. Peki. Hemen A B D borsalarına bakalım. Londra'da müzakerelerin ikinci seansını gerçekleştirdi. Belki bugün de devam edecek bu emarelerde mevcut. E, A B D ve Çin tarafında, her iki tarafında özellikle en kritik aşaması e, müzakerelerde nadir toprak elementleriyle ilgili bir gevşeme adımı, diğer tarafta ise teknoloji e, alanında da bir gerim atacak mı acaba diye bu anlamda e, pozitif bir E, haber akışları gelmekte. Ama bu anlamda nasıl bir anlaşma olacak onu borsada zaten hani yaklaşımlarını gördük, etkisini gördük. Neler söylersiniz bu anlamda, gerçekten bir anlaşma, bir mutabakat söz konusu olabilir mi?
E, şimdi bu tarafta anlaşmanın, e, pozitif çıktılarının bu kadar etkili olmasının temel sebebi şu: nadir elementler konusunda Çin'in tek başına dünyanın geri kalanının yaklaşık iki katını oluşturuyor olması. Dolayısıyla, e, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında nadir element anlaşması aslında sadece bu iki ülke değil, bütün global olarak piyasaları ve ülkeleri ilgilendiriyor doğrudan. Yani gelişmekte olan ülkeler, gelişmiş ülkeler tamamını ilgilendiriyor. Bu açıdan zaten bu haberler sonrasında hemen hemen, e, dünyadaki bütün borsa endekslerinde, majör gösterge endekse, endekslerde alım geldiğini gözlemledik.
Dolayısıyla bu haberlerin devam ediyor olması, e, henüz e, iki taraftan da herhangi bir olumsuz bir haber akışı takip etmemiş olmamız borsalarda, global taraftaki borsalarda alım ilgisini devam etmesine yol açacak. Buna şuradan da bakmak lazım. Bu açıklamalar sonrası özellikle gelişmekte olan ülkelerin C D S primlerinin tamamında aşağı yönlü bir hareket gözlemledik. Buna Türkiye'de dahil olmak üzere. Bu da şunu gösteriyor aslında, dünyadaki global borsalar A B D ve Çin arasındaki anlaşmalara duyarlılıkları hala <clears throat> yüksek. Dolayısıyla oradan gelecek bir pozitif haber akışı bütün borsalarda alım yönlü hareketlere yol açıyor. Bunun en büyük örneğini de zaten Nasdaq'ta gördük. Özellikle bu e, nadir metaller neticesindeki çip hisselerinin e, bağlamında çip hisselerinin e, momentumlu hareketle birlikte Nasdaq'ta yukarı yönlü sert hareketler gözlemledik. Çünkü biliyorsunuz özellikle çip üreticileri nadir e, metaller konusunda oldukça ham madde e, ihtiyacına e, sahipler. Konuşmanın başında söylediğim gibi Çin'in üretimi de dünyanın iki katı olunca bu tarafta bir anlaşma A B D endekslerinde Nasdaq öncülüğünde bir e, momentumlu harekete yol açtı. Bunun etkilerini elbette ki diğer global borsalarda da gözlemledik. Asya tarafında, e, yine Avrupa tarafında, sadece Avrupa tarafında işte İspanya ve İsveç, e, İsveç'te bir miktar e, bu hareketin e, minör anlamda geride kaldığını gözlemledik. Ancak onlar kendi borsa dinamikleriyle ilgili. Global olarak bakacak olursak A B D Çin arasındaki bu olası bir anlaşma, olası bir ateşkes aslında bütün borsalarda bir alım ilgisinin beklendiğini, bunun tetiklendiğini söylemesi açısından oldukça önemli.
Peki e, A B D borsaları nedense ben şöyle tanımlıyorum, hacı yatmaz gibi. Yani hiçbir şekilde yıkılmıyor, yıkılmasını istemeyiz elbette. Ancak Kaliforniya'daki olaylar, e, Trump'ın yapmış olduğu söylemler e, ve e, yaklaşık beş tane eyalete yayılmış olan bu göçmen krizi oldukça e, ciddi bir sorun ve bu sorunla karşı karşıya kal- kalındığı anda anlık reaksiyon gösteriyor e, borsada. Dow Jones özellikle bundan biraz daha nasipleniyor ama e, S and P beş yüz ve Nasdaq bundan çok da fazla e, etkilenmiyor gibi görünüyor. Bunun asıl sebebi nedir?
Evet, sizin söylediğiniz gibi aslında bu endekslerin içindeki şirketlerin ağırlığıyla doğrudan alakalı demek mümkün. E, çünkü Nasdaq'ta özellikle yüz hissenin e, endeks ağırlığı varken S and P'de beş yüz hisseden bahsediyoruz. Bir de elbette ki Nasdaq'taki e, teknoloji hisselerin konjonktürel olaylara duyarlılığı fazla olduğundan dolayı ve yüz hissede ağırlıkları fazla olduğundan dolayı Nasdaq ve Dow Jones tarafında konjonktürel gelişmelere tepkilerin bir miktar daha fazla kaldığını gözlemlemek mümkün.
S and P tarafında sadece teknoloji değil, aslında birçok farklı sektörden şirketler yer alıyor.
Evet.
Bu bağlamda da aslında bir haber, negatif bir haber, bir sektör için negatifken bir sektör için pozitif olabiliyor. S and P bu anlamda daha dayanıklı bir fiyatlama, e, tarihsel anlamda her zaman karşımıza çıkartmıştır. Dolayısıyla e, bu gibi konjonktürel ola-, olaylarda zaten piyasa katılımcıları genel itibariyle öncelikle Nasdaq'ın ne yaptığına bakarlar. Yani Nasdaq borsasında bir negatif fiyatlama var, pozitif fiyatlama var. Ona göre bu işin, e, çıktılarının Amerika için pozitif ya da dünya borsa için pozitif ya da negatif olacağı yönünde bir pozisyonlanma gösterirler. E, konuşmanın başında söylediğim gibi zaten, e, Nasdaq'ta da teknoloji hisselerinin öncülüğünde bir rally, e, minör bir rally gözlemlemiştik. Dolayısıyla teknoloji hisselerinin buradaki ağırlığı yine işin içinde, e, Çin ve A B D arasındaki tarife anlaşmalarının olması, e, Londra'dan çıkacak pozitif haber akışları, Nasdaq'ın bu taraftaki volatilitesinin veyahut da bir yukarı yönlü sert hareket olursa momentumunun diğer endekslerden her zaman daha fazla olmasına yol açıyor demek mümkün. Bir de tabii burada opsiyon pozisyonları da var. Bu gibi durumlarda opsiyon piyasası katılımcıları genel itibariyle işte Nasdaq'taki vadeli piyasalardaki, e, opsiyon işlemleri, yani Nasdaq vadelilerde opsiyon işlemleriyle kendilerine hedge etme veya kaldıraçlı işlem yapma konusunda da, e, çok fazla istekli olabiliyorlar.
Hı hı.
Bu da elbette ki piyasadaki ve endeksteki fiyatlamayı, e, etkiliyor ve volatil olmasına neden oluyor demek mümkün.
Peki. E, şimdi hem Nasdaq hem S and P beş yüz geçtiğimiz ay oldukça iyiydi. Yani Nasdaq yüzde dokuzun üzerinde bir getiri sağlamıştı. S and P beş yüz ise yüzde altının üzerinde getiri sağlamıştı. Şimdi e, Fed'in de tabii bizimle hemen hemen e, paralel e, gelişen bir Merkez Bankası faiz politikası açıklanacak. Bu konuda da Trump'ın söylemleri var. Ee, özellikle agresif kimi zaman söylemleri oluyor, kimi zaman da örneklendirmeyle yapıyor. İşte diyor ki Avrupa Merkez Bankası bak diyor e, dokuz faiz politikasında sekiz kez indirim yaptı diyor. İşte ona örnek alınması lazım diyor. Şimdi şimdi e, Merkez Bankası Başkanı önümüzdeki sene Mayıs gibi ya da yanlış hatırlamıyorsam Nisan gibi değişim olacak. Bunun için de adaylar şimdi ön plana çıkıyor ki e, bu adayları çok da konuşmaya başlayacağız gibi görünüyor. Bu da biraz da e, itibarını sarsıtıcı noktalara gidebilir mi acaba? Hem bunu sormak istiyorum hem de e, A B D'nin bu anlamdaki tutumu Fed'i etkileyebilir mi? Bugüne kadar çok etkilememiş gibi görünüyor ama bundan sonra gider ayak e, acaba etkilenir mi, ne dersiniz?
Bugün düşen haberlere baktığımızda yeni Fed başkanı olarak aslında e, Bessent düşünülüyor. Yani gelen haberlerde şu anki Hazine Bakanı'nın e, Trump tarafından aslında Fed'in başına e, atanması yönünde haberler sızdı.
Evet, Scott, Scott Bessent.
E, Scott Bessent de biliyorsunuz zaten özellikle bu faiz ve tahvil piyasaları konusunda e, oldukça e, Trump'ı arka planda güdüleyen bir kişi.
Hı hı. Evet.
Özellikle A B D on yıllıklarının beşli seviyelere gittiği bir durumda e, çok hızlı bir şekilde İsveç'le A B D ve Çin arasında bir barış anlaşması e, görüşmeleri yapılmıştı. Sizin de hatırlayacağınız üzere. Burada aslında bu e, görüşmenin bu kadar hızlı olmasının nedeninin Bessent olduğu piyasalarda çokça konuşuldu. Çünkü tahvil, A B D tahvil fiyatlarının çok hızlı düşüp getiriye yükselmesi e, aslında A B D'nin finans dünyasındaki A B D tahvillerinin güvenli liman etkisinin yok olması, P R'ının bozulması yönünde bir e, algıya yol aç neden olduğu için özellikle Scott Bessent'in bu konuda Trump'ı arka planda güdülediği haberleri oldukça sık konuşuldu. Dolayısıyla bu tarafta bir e, Fed başkanı değişikliği olsa Trump'ın birinci tercihi Bessent olacaktır. Ancak iki bin yirmi beşteki duruma bakacak olursak e, bugün biliyorsunuz A B D TÜFE datası var. Ancak altı aylık ve üç aylık yıllıklandırılmış datalara baktığımızda e, bu A B D TÜFE'nin hala yüzde ikinin üzerinde seyrettiğini gözlemliyoruz. Yani planlandığı şekilde, modellere uygun şekilde TÜFE e, seyrine girse bile yıllıklandırılmış olarak baktığımızda hala yüzde ikinin üzerinde bir TÜFE olacak. Dolayısıyla bu da Fed'in hedefinin yukarısında kalması anlamına geliyor. E, şimdi swap piyasası ve vadeli piyasalara baktığımızda şunu net bir şekilde söyleyebiliyoruz ki Fed iki bin yirmi beş yılının son çeyreğinden önce faiz indirme ihtimali çok çok düşük. Bugünkü TÜFE datası ne gelirse gelsin yıllıklandırılmış da ikinin üzerinde kalmaya devam edecek. Dolayısıyla da Powell'dan bu konuda ben bir hamle beklemiyorum. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda efektif faize de bakacak olduğumuzda e, politika faizinin sekiz buçuk baz puan aşağısında. Yani dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde zaten mevcut faiz beklenildiği kadar etki göstermiyor.
Hı hı.
Bunun üzerine bir de faiz indirimi yapılırsa özellikle Trump'ın istediği yönde bu Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyonun tekrardan yukarıya, başını yukarıya kaldırmasına neden olabilir. Özellikle bu hizmetler tarafında pandemiden bu yana muazzam bir katılık gözlemlemiştik. Yüksek faizlerle birlikte bu katılığın da çözüldüğünü gözlemliyoruz Amerikan enflasyonu için. Şu ortamda ve efektif faiz politika faizinin sekiz buçuk baz puan aşağısındayken olası bir faiz indirimi bence Fed'in bugüne kadar elde ettiği bütün kazanımları bozabilir. Bu bağlamda da iki bin yirmi beşin son çeyreğinden önce ben Fed'den çok net söyleyeyim bir faiz indirimi beklemiyorum. Ama e, piyasalar ne bekliyor diyecek olursanız özellikle fonlarda alınan opsiyon pozisyonlarına baktığımızda e, Fed'den olası bir faiz indirimi olursa global fonların
Citi'nin mesela bu anlamda üç tane faiz indirim beklentisi var ki Temmuz'dan Eylül'e de çekti bu faiz indirimini.
Evet.
Üç kez fiyatladı örnek.
Yani bu konuda farklı e, görüşler var aslında sizin de söylediğiniz gibi yatırım bankalarından. E, ancak benim okumalarıma göre ve makroekonomik parametrelere göre iki bin yirmi beşin son çeyreğinden önce faiz indirmesi durumunda bugüne kadarki sıkı para politikasıyla elde ettiği kazanımları çok hızlı bir şekilde e, bozma ihtimali olabilir. Tabii elbette burada şu da var. Citi'nin buradaki e, ana sahiplerinden bir tanesi tarifeler iki bin yirmi beşin ikinci yarısından sonra global büyümede bir negatifliğe neden olursa, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde olası bir ekonomik daralma, resesyon riskleri olursa bunu Fed'in elini zorlaştırıp faiz indirimi e, konusunda zorlaş, e, zorlayabileceği yönünde bir modellemeler var. Bu elbette ki her zaman masada olması gerekiyor bunun. Çünkü şu anki metrikler tarifelerin ertelenmesiyle alakalı.
Evet.
Örnek veriyorum, yarın Trump çıkıp bu konuda çok sert bir açıklama yaparsa mevcut metriklerin de bozulacağını gözlemleyebiliriz. Ancak son güncel metriklere baktığımızda iki bin yirmi beşin son çeyreğinde faiz indirim olasılığı çok daha yüksek gibi duruyor.
Evet, Avrupa borsalarına bakalım son olarak. D A X'a baktığımızda yüzde sıfır nokta on dörtlük e, negatif yönde seyri devam ediyor. F T S E yüze baktığımızda orada da artıda yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik yatay pozitifte. Kakaran kırk ise o da negatifte yüzde sıfır nokta sıfır sekizlik yine yatay negatifte görmekteyiz. Bir de İtalya'ya baktığımızda orada da yine negatifte. Yani Avrupa'ya baktığımızda oldukça negatif bir portreyi görmekteyiz. İngiltere'de zayıf iş gücü verisi de geldi. dört yılın zirvesine çıktığı belirtiliyor. Şimdi geçen hafta Avrupa Merkez Bankası sekizinci kez faiz indirdi ve bundan sonra ne olacak? Bu adımlar devam edecek mi? Oradaki haber akışları oldukça karışık e, ve bunun yansıması da borsaya oldukça negatif. Dün biraz daha karışıktı ama bugün oldukça negatifi görmekteyiz. Takip ediyoruz. Neler söylersiniz?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi e, Avrupa Merkez Bankası E C B faiz indirimlerine devam ediyor. E, aslında bir son toplantıdaki faiz indirimi çok öncesinden fiyatlanmıştı.
Hı hı.
Çünkü olasılıklar tarafına baktığımızda yüzde doksan ihtimalle, yüzde doksan üzerinde bir ihtimalle piyasa katılımcıları E C B'nin faiz indireceğini tahmin ediyordu.
Hı.
Bunun neticesinde Euro tarafında bir güçlenme gözlemledik. Bu güçlenen euro aslında Ame-, e, Avrupa'daki ihracat yapan şirketlerin ihracattaki rekabetçiliğini zedeliyor.
Bundan dolayı da özellikle e, Avrupa borsalarındaki büyük şirketlerin piyasa değerlerinde bir miktar e, kayıplar gözlemledik. Elbette ki bu şirketlerdeki değer kayıpları endeks ağırlıklarından dolayı endekslerde de negatif etki yapıyor. Ee, özellikle söyleyecek olursak e, Avrupa'da faiz indirimleri evet şu ana kadar bir e, süreçte devam etti. Ancak Avrupa borsalarının fiyatlamasını etkileyecek en önemli parametre çok net bir şekilde Euro dolar paritesi. Özellikle Trump'ın gelmesinden sonra önemini çok daha fazla arttırdı. Çünkü güçlenen Euro Avrupa Birliği için çok iyi bir durum olmayabilir.
Peki.
Bu bağlamda bu pariteyi izlemeye devam edeceğiz.
Peki, çok çok teşekkürler aktardığınız bilgi için efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
İyi günler, kolaylıklar. Evet, e, gündemdeki gelişmelerle devam edelim sevgili izleyiciler. Dünya ekonomisi belirsizliklerle dolu bir döneme girdi. Dolayısıyla da Türkiye bu anlamda elbette olumlu ayrışmaya da devam ediyor. Küresel olarak baktığımızda Dünya Bankası ekonomi beklenti raporuna göre e, bu raporu negatife çekti. Ancak ve ancak Türkiye ise bu arada buradan pozitif ayrıştı. Türkiye'nin büyüme rakamlarını yukarıya çekti. Ayrıntıları izleyelim.
Jeopolitik riskler ve küresel ticaretteki gerilim ekonomideki belirsizliği arttırdı. Buna karşın dünya yavaşlarken Türkiye vites yükseltti. Hesaplar yeniden yapıldı. Dünya Bankası Küresel Ekonomik Beklentiler raporunu yayımladı. Banka, küresel büyüme tahminlerini aşağı yönlü revize ederken Türkiye içinse iki bin yirmi beş yılı büyüme tahminini yukarı çekti. Uygulanan sıkı para politikası ve mali disiplinin ekonomide kalıcı bir toparlanma sağladığını vurguladı. Ocak ayında Türkiye için iki bin yirmi beş yılı büyümesini yüzde iki virgül altı olarak açıklayan Dünya Bankası bu tahmini yüzde üç virgül bire yükseltti. Yani Türkiye için sıfır virgül beş puanlık bir büyüme artışı beklentisi ortaya kondu. Raporda bu yukarı yönlü revizyonun iki bin yirmi dördün son çeyreğindeki güçlü ekonomik performans ve düşen küresel petrol fiyatları sayesinde gerçekleştiği ifade edildi. iki bin yirmi altı yılı içinse büyüme tahmini yüzde üç virgül sekizden yüzde üç virgül altıya hafif bir düşüşle güncellendi. Banka, enflasyondaki düşüşün özel tüketimi destekleyeceğini, dolayısıyla iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi döneminde özel tüketimin ana büyüme faktörü olmayı sürdüreceğini belirtti. Dünya Bankası'nın aynı raporda küresel ekonomiye dair beklentileri ise aşağı yönlü revize edildi. iki bin yirmi beş yılı için Ocak'ta açıklanan yüzde iki virgül yedilik büyüme tahmini bu raporda yüzde iki virgül üçe çekildi. iki bin yirmi altı tahmini ise yüzde iki virgül yediden iki virgül dörde indirildi. Raporda küresel büyüme üzerindeki baskının başlıca nedenleri arasında ticaret engellerinin artması, belirsiz küresel politika ortamı ve jeopolitik riskler sıralandı.
Sevgili izleyiciler, hisse senedi piyasasında dalgalı bir seyir sürerken yatırımcının da ilgisi elbette azalıyor. Ancak Merkezi Kayıt Kuruluşu'na göre hisse senedi piyasasında en çok soğuyanlar milyonerler oldu. Yanlış duymadınız efendim. Evet, en çok soğuyanlar milyonerler oldu. Bu milyonerlerin bir kısmı yatırım fonlarına yöneldi. Fon yatırımcı sayısı bir ayda tam, e, dikkat edin lütfen buraya, yirmi bir nokta iki bin arttı.
Merkezi Kayıt Kuruluşu açıkladı. Hisse senedi yatırımından kimlerin kaçtığı ve hangi yatırım aracına talep gösterdiği belli oldu. Hisse senedi piyasalarında dalgalı seyir sürüyor. Bu oynaklık yatırımcıların ilgisini azaltıyor. En büyük çözülme ise dikkat çekici bir kesimden geldi. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun araştırmasına göre hisse senedi piyasasından en çok soğuyanlar milyonerler oldu. Bu milyonerlerin bir kısmı yatırım fonlarına yöneldi. Fon yatırımcı sayısı bir ayda yirmi bir nokta iki bin arttı. Verilere göre Mayıs'ta hisse senedi yatırımcısının portföy büyüklüğü yirmi bir milyar lira azaldı. altmış dokuz bin üç yüz yatırımcı da borsadan çıktı. Aynı dönemde yatırım fonlarındaki portföy değeri üç yüz seksen iki nokta sekiz milyar lira artış gösterdi. Yatırımcı sayısı yirmi bir nokta iki bin kişi yükseldi. Hissede on milyon lira üzeri borsadan portföyünü en çok azaltan on bir nokta sekiz milyar lirayla bir milyon lira ve üzeri portföyü olanlar oldu. Yatırım fonlarındaysa portföyünü en çok arttıran da üç yüz iki nokta yedi milyar lirayla on milyon lira üzeri portföyü olanlar oldu. Hisse senedi piyasasında çıkış sürerken yatırım fonlarına ilgi artarak devam ediyor. Verilere göre fonlarda yatırımcı sayısı bir ayda yirmi bir bin iki yüz elli dokuz arttı. Veriler hisseden çıkanların bir kısmının fonlara girdiğini de ortaya koydu. Fon yatırımcısı Nisan'daki beş milyon beş yüz dokuz bin sekiz yüz beşten Mayıs'ta beş milyon beş yüz otuz bir bin altmış dörde çıktı. En yüksek artış sıfır elli bin lira bir beş milyon lira arası portföy büyüklüğüne sahip yatırımcılarda yaşandı.
Sevgili izleyiciler, şimdi evlenecek gençlere güzel bir haberimiz var. Ee, evlenecek gençlerin desteklenmesi proje kapsamında devlet ve özel sektör bir süre önce işbirliğine gitmişti ve proje ile yedi binin üzerinde genç E-Devleti üzerinden tanımlanan özel indirim kodlarından faydalanarak evlilik hazırlıklarında avantaj sağladı. Bu avantajları bakın bakalım nelermiş efendim, izleyelim.
Sektör el ele verdi. Evlilik hazırlıkları indirimli olarak yapıldı. Hayatlarını birleştirmeye hazırlanan gençlerin yükü hafifledi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından Aile ve Gençlik Fonu kapsamında hayata geçirilen Evlenecek Gençlerin Desteklenmesi projesi, gençler için önemli avantajları beraberinde getirdi. yedi bin doksan altı genç, otuzun üzerinde firmada geçerli kendilerine özel tanımlanan kodları E-Devlet üzerinden oluşturarak indirimli alışveriş yaptı. Kampanya ile ilgili gençler, mobilyadan beyaz eşyaya, düğün organizasyondan takıya kadar birçok alanda indirimli hizmet ve ürünlere ulaşma imkanı buldu. Bu kapsamda gençlere kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz yüz elli bin lira tutarında faizsiz kredi desteği veriliyor. Aynı zamanda çiftlere Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve Sosyal Hizmet Merkezlerinde görevli uzmanlar tarafından evlilik öncesi ve sonrası eğitim hizmetleri de sunuluyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Aile Yılı dolayısıyla söz konusu projenin seksen bir ilde yaygınlaştırılmasını müjdelemişti. Bunun üzerine Türkiye'nin dört bir yanından gençler on üç Ocak'tan itibaren bu projeye başvurmaya başlamıştı. Yeni evlenecek çiftler evlilik hazırlığı sürecinde yapacağı alışverişlerde mevcut indirimlere ek yüzde beşten yüzde otuz beşe varan oranlarda indirimlerden faydalanıyor. Çiftler indirim kodunun nasıl oluşturulacağını ve kampanya hakkında detaylı bilgiyi Aile ve Gençlik Fonu internet sitesinden ulaşabiliyor.
Dünya borsalarının sonuna geldik. Tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.